Vermeyeceğim, vermeyeceğim, benim değil mi vermeyeceğim. Kuruyup gitse de vermeyeceğim, çürüyüp solsa da vermeyeceğim. Vermeyeceğim, vermeyeceğim, benim değil mi vermeyeceğim. Kuruyup gitse de vermeyeceğim, çürüyüp solsa da ya. Seni gidi şapşik ne diyeceksin, gideceksin, geleceksin, ne yapacaksın, yatacaksın, kalkacaksın, ne öreceksin, durmayacaksın, söyleyeceksin her akşam. Yine başa döneceksin ya. Yok yok isteyeceğim, no no isteyeceğim, isteyeceğim dedim bunalıp gitse bile isteyeceğim.
Purchase your track today.
Eskilerinin önüne geçeceğim ama her gün yenisini isteyeceğim. Dur gitme ne olur dedim sana, yapma acısı büyük olur dedim ama hadi dön şimdi yeniden geriye ve bir bak onca geçen maziye. Ver elini bir olalım ölesiye, çekelim ne varsa her şeyi yine sineye. Gelip geçicidir iki günlük dünya, hadi kalk ikimizin de bu güzel rüya. Vermeyeceğim, vermeyeceğim, benim değil mi vermeyeceğim. Kuruyup gitse de vermeyeceğim, çürüyüp solsa da vermeyeceğim. Vermeyeceğim, vermeyeceğim, benim değil mi vermeyeceğim. Kuruyup gitse de vermeyeceğim, çürüyüp solsa da ya. Hayat yaşanılamayan belkiler, bir de yaşanılan keşkeler, içimizde tutulan neyselerden ibaret.
Purchase your track today.
O halde kafaya takmamak gerek. Moralini bozma, çünkü herkes yaşadıklarını görüyor, umutsuz olma. Moralini bozma, çünkü hayat hala devam ediyor. Umutsuz olma, sakın pes etme, çünkü onlar ne yaşadığını hissediyor. Kimse kör sağır değil ki bebeğim, herkes biliyor ve görüyor. Biraz araştırırsan bulursun her güzel günde yeni deneyim. Ümit etmeyi bırakma, sevgi hep seninle. Yaşama tutun, hep sevileceksin bir gün sen de. Elbet olacak sevilmelerin bir gün senin de. Bütün üzülmelerinin yerine. Vermeyeceğim, vermeyeceğim, benim değil mi vermeyeceğim. Kuruyup gitse de vermeyeceğim, çürüyüp solsa da vermeyeceğim.
Purchase your track today.
Vermeyeceğim, vermeyeceğim, benim değil mi vermeyeceğim. Kuruyup gitse de vermeyeceğim, çürüyüp solsa da ya.